Ya geri geri ne yapıyor? <laughs> Lan oyna.
Attım peki. Vurun. Oo <laughs> abi siz uyuyacaksanız.
15 Temmuz bayramınız kutlu.
Uf.
<laughs> Eyvah. Otobüsler.
Lan oğlum düz oyna düz.
Bunun gol almam ihtimaline.
Var var. Ya bırak ya.
Ver abi.
Ya bir dur oğlum, daha 2-3 dakika var ya.
Ver abi ver. Adamda lamba şey var.
Daha 3 dakika var. Alacağız oğlum, rahat kalsanız oğlum.
Baksana abi biz bu adama karşı bir şey yapamayız.
Oğlum 700 puan adamsın. Ne ezik adamsınız ya. <laughs> İkisi aynı anda first.
Vallahi ben <laughs> aradaki 300 puanlık şeyi göremedim farkı. <laughs> Sen ne?
Abi
Eyvah eyvah. <laughs> Eyvah eyvah. Abi eyvah eyvah ya.
Buse Demirler kimdi?
<laughs>
Doğan'ın arkadaşı.
Eyvah eyvah ya.
Beyler.
<laughs>
<laughs>
Ver abi ver. Ver abi.
Aha aha.
Doğan'ın arkadaşı ama.
Duydum.
Elleme. Uy, gol izle.
Felçler felçler. Uğur attın. Oo.
Ya oğlum satma satma ya. Ya oğlum defansif oyna ya.
10. olacağım.
<laughs> Timur var.
<laughs> Ya ne öyle diyorsun? Boş oynuyorsun abi. Bir harekete bak, öyle uçuyor boş boş ya.
<laughs>
Allah kahretsin ya.
Kalede aslan gibi Timur.
Ulan adam bana aşırtmalı vuruş atıyor. Ben ne yapayım? Bilemedim şerefsiz.
Yok abi, ben maçtan sonra Octane'i çekeceğim.
1300 vurdum ama ya.
Belli oldu.
Az kaldı.
Oy.
Ezik bin ezik yüz.
Sizden bir şey olmaz.
Bak ya E3'te E3'te.
Tamam işte ezik ezik.
E4'te bu arada E4'te de yapmak zor.
Abi.
Değil. Tareti var.
Ver Octane oynayacağım. Ver. Neymiş arkadaş ya?
Adamın görev
<laughs> Bir de dönüyor ya. Ya sen neden öyle boş?
Benim tareti yok.
Elim ağrımaya başladı.
var biraz.
Abi.
Oh.
<clears throat> Döneyim belki bir şey yaparım.
Oğlum verin de <laughs> lan oğlum versin.
Yakında.
Ver abi ver. Ver abi.
Felçler felçler.
Elleme.
Lan oğlum.
Of Uğur ya.
Gol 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 gol.
Oğlum tak. Bilerek bilerek. Lan gol gol diyeceğine vur ya. Ya vuracağın topa sokayım senin ya.
Go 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 go.
Adamlar iyi oynuyor.
Dul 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 dul.
Ben Malinovka'da yaptım o görevi biliyor musun?
Of. Bir.
O görevi demişim pardon. 8K vurduğum maçı Malinovka'da yapmıştım.
Oo.
Muravanka mıydı? Malinovka mıydı?
Ben Prokhorovka'da yapabileceğimi düşünüyorum.
Ha bir dakika. Prokhorovka'dan bahsediyoruz evet. Doğru.
Hadi sağlam.
Bu map'in bir köşesi full ağaçlıklarla dolu ya. Orası işte.
Tamam işte Prokhorovka.
Orada bayağı vurmuştum.
Of.
Millet pusi gibi arkada bekliyordu. Ben biraz öne geçtim. Bizim hafif de sağ olsun açtığı gibi çaktım adamlara. Arkada bekleyince şey yapamıyorlar.
Bedirhan çok kötüsün ya.
Sinyal mesafeleri yetmiyor.
Dayı 10 level'da sinyal mesafesi herkesin yeter. O sinyal mesafesi değil.
Hayır. Map'in yarısına kadar.
O sinyal mesafesi o değil.
Aa, şey. Pardon. Ne diye geçiyordu bu?
Görüş çemberi mi? Öyle bir şey.
Sinyal mesafesi çemberde olmasa bile adamdan sinyal alabiliyorsun.
Abi kurtarmıştım ben o topu yalnız bir saniye. Bak bak.
Bak bak izle. <laughs> İzle.
Sinyal mesafesi olmasa
Oh.